Ara bana bir danış, bana bir sor yani nedir ne değildir. Ve biz de hemen ne yaptık? İtalya'dan e, orijinal maili her tarafa gönderdik ve bu sefer de Text Haber'i sağ olsun yayınlayanlar oldu yani.
Forwardladım. Peki Tuğba şey dedin mi? E, Playboy'un beni tercih etmesinin sebebi Müslüman olmam dedin.
Hayır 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 böyle bir şey yok yani, çünkü Müslüman e, yok hayır yani aksine tamamen ve tamamen güzelliğim.
Müslüman bir ülkede doğmam dedim.
<laughs> Yani hiç yani <laughs> çünkü
Süper.
Peki, e, bir telefon bağ...
onlar bunu bilerek yaklaşmadı bana. Ama tabii ki
Telefon varmış sanırım.
Evet.
pardon.
Umutsuz Ev Kadınları'nı izledin mi de? İzliyor musunuz yani dizileri izliyor musunuz?
Oradan mı arıyorlar bizi?
Evet, oradan arıyor. Umutsuz.
Umutsuz ev kadınlarından.
Aynen.
Evet.
Bennu Yıldırımlar telefon hattında. Ee, merhabalar.
Merhaba efendim, iyi yayınlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Hayırlı olsun yeni diziniz.
Ben deyim.
Dün akşam görücüye çıktınız.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Nasıl size gelen ilk tepkiler Bennu Yıldırımlar?
Ee, ilk, ilk tepkiler gerçekten çok güzel. Ee, merakla beklenen bir diziydi. Ee, yabancı formatından sonra adaptasyonu da çok merak edildi.
Evet.
Sanırım e, ben genel olarak bana gelen tepkilerden olumlu olduğunu söylemeliyim. <laughs>
Ee, sosyal medyada da dün akşam tabii hemen anında, çünkü sosyal medyaya yansıyor bunlar. Ve nasıl bakıldığı, nasıl e, görüldüğü konusunda hepimiz için bir done oluyor aslında.
Evet.
Dünkü sosyal medyada, Twitter'da da e, fazlasıyla olumlu yazılar vardı. Olumlu yorumlar vardı diziyle ilgili.
Harika o zaman. <laughs> İyi bir şey yapıyoruz o zaman.
Ta e, takip ettiniz mi siz de?
<laughs> Ben Twitter'ı takip edebilen bir insan değilim. Ben de maillere baktım. İşte girebildiğim ölçüde bazı yerlere girdim. Ama e, baştan olumsuz yaklaşan insanlar bile olumluya dönmüşler. Onu gördüm.
E, daha önce izlemiş miydin ilk bölüm, yoksa dün akşam ilk kez mi izlediniz siz de?
E, sesli çektiğimiz için ben de dün gece ilk kez izledim seyircilerle birlikte.
Hı? Eksik ne buldun? İyisini sormuyorum. Eksik ne buldun?
Eksik ne buldum?
Evet.
<laughs> e, işin içinde o kadar olunca eksik ben de dışarıdan insanın söyleyebileceği bir şey. Şu an için e, kendi adıma e, görebildiğim şeyler var mutlaka. Onlar daha da değişecektir, daha oturacaktır. E, benim görebildiğim çok güzel bir ekip çalışması ve uyumlu bir çalışma oldu.
Evet. Peki e, Bennu, şunu merak ediyorum. E, bu tür uyarlama dizilerde senaryo orijinal senaryodan alınıyor mu?
Kadir çekiyor bizi.
Yoksa hani direkt sıfırdan baştan mı yazılıyor?
E, sıfırdan olmuyor tabii ki.
Hı hı.
E, yapım şirketi dış bağlantısıyla birlikte buna karar veriliyor. Oradaki hikayenin de omurgası takip edilerek e, bizim ülkemizdeki insanların yaşayabileceği konuma getiriliyor diyeyim ben size.
Evet, Türkiye'ye
Birebir aynı gitmiyor senaryomuz yani.
Re...
E, birebir aynı gidiyor aslında.
Hı hı.
E, fakat e, bizim insanlarımızın yaşayabileceği türden gidiyor diyeyim ben size.
Türkiye'ye uyarlanıyor. Peki reytingler geldi mi?
Evet, evet.
Şu reytingler geldi mi?
Efendim?
Ee, benim bilebildiğim gün birincisi.
Dün akşam gün birincisi oldunuz. Çok güzel.
Evet.
Ee, ben henüz daha
Tebrikler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
reytingler, reytinglere bakmadım ama şu an e, açıklanmıştır herhalde. Ve e, gün birincisi oldunuz. Peki Songül'e de bir merhaba diyelim o zaman.
Tabii bir dakika. Bir dakika. Songül Hanım. Songül Hanım.
Evet, Songül Öden e, telefon hattımızda olacak. Bakalım o ne diyecek, ne diyecek?
Bu arada ben de başarılar diliyorum kendilerine.
Aynen. Evet. Sette galiba şey oluyor değil mi? Songül Öden aranıyor.
Umutsuz ev kadınları yalnız.
<laughs> Umut kadını. Evet.
Alkışlar oldu oradan, bir şeyler oluyor.
Alkışla. Ha, gün birinci.
<laughs>
Galiba sette gün birinciliği kutlanıyor.
Cengiz.
Alo.
Alo Cengiz.
Nasılsın Songül?
İyiyim Cengiz'cim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Galiba sette gün birinciliğini kutluyorsunuz.
Evet. <laughs> Şu anda hepimiz buradayız ve sevincimizi paylaşıyoruz.
Harika.
İrfan Bey de geldi, Pelin de geldi buraya. Çok mutluyuz Fatih Bey.
Harika. Peki hem A B grubunda hem de tümde mi birinci oldunuz? İki kategori.
Evet, evet.
O çok, çok güzel.
Harika.
Vallahi çok güzel. Tebrik ediyoruz. Ee,
Ben de seni tebrik ediyorum. Hayırlı olsun programın.
çok güzel bir gün bekliyoruz stüdyo. Yani şimdi daha ilk bölüm dün akşam yayınlandı. Heyecanlısınız. Sonuç bekliyorsunuz. O yüzden e, davet etmedik ama mutlaka önümüzdeki haftalarda diziyi masaya yatırmak istiyoruz burada.
Tamam, memnuniyetle.
Tamam, okey. Ee, çok tebrik ediyoruz Songül biz de o zaman.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol Cengiz'cim.
Başarılarınızın, başarılarınızın devamı.
Çok mersi. Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ ol baba. Evet, e, Songül Öden de gün birincisi çıkmıştı.
Evet. <laughs>
İzledin mi dün?
Harika.
Baktın mı?
Hayır, izlemiyorum.
İzliyor musun yerli dizileri?
Genelde izlemiyorum.
Ee, genelde izlemiyorsun. Neden?
İzlemiyorum. Yani daha şimdi yani televizyon <laughs>
Umutsuz ev kadınlarından değilim mi diyorsun?
Evet.
ya o var bir de hani televizyon programında belki çok da söylenebilecek bir şey değil ama hani yapabilir.
Yok yok söylemesin.